Bugün Haber Anlık programımızda Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden romatoloji uzmanı Doktor Abdulbaki Gaydan ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Biz deyiz, teşekkürler. Ee, biraz kendinizden bahsedin öncelikle e, izleyenler için. Sonrasında da sorulara geçeceğiz.
Tabii Doktor Abdulbaki Gaydan ben. Trabzon Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi'nde romatoloji uzmanıyım. Halihazırda yaklaşık bir yıldır hizmet etmekteyim.
Romatizma bir yaşlılık hastalığı olarak biliniliyor, biliniyor. Gençlerde görülen romatizmal hastalıkların en büyük sebebi nedir?
Ya şöyle, romatizma esasında bizim halkımızda daha çok yaşlı hastalığı olarak biliniyor. Yani halkın gözünde daha çok ağrısı olan hastalar. Bir de romatoloji görünüm diye düşünüyorlar. Tabii romatoloji bölümü halkımız bilmeyebilir. Yani fizik tedavi ve dahiliyeden daha sonrasında işlem açarak romatoloji bölümüne hastalarımız başvurabilmekte. Ağrı dışında tabii farklı şikayetler, bulgularla da hastalar tarafımıza başvurabilmekte. Sadece yaşlılara değil, gençlere de romatizmal hastalıklar görülebilmekte. Tabii gençlerde en sık ne görüyoruz diye soracak olursanız, tabii gençlerdeki hastalıklar yaşlardan bir tık daha farklı. Daha çok inflamatuar romatizmal hastalıklar dediğimiz inflamasyon, yani yangıya bağlı hastalıklar görülebiliyor. Bunların başında ankilozan spondilit grubu, spondiloartritler, yani bel ve kalça etkileyen iltihaplı romatizma en sık görmek, görmekte olduğumuz hastalıklardan biri. Tabii bölgesel farklılıkları da gösterebiliyor. Mesela Behçet hastalığı var. İlk kez Türkiye'de Türk bir cildiye uzmanı Hulusi Behçet tarafından tanısı konulmuş Behçet hastalığı çok sık gördüğümüz bölgesel farklılıklar gösterebiliyor.
Hmm.
Veya ailevi Akdeniz ateşi dediğimiz bir hastalık var ki özellikle Gümüşhane, Erzurum, Bayburt, işte Sivas, Tokat veya İç Anadolu'nun bazı şehirlerinde daha sık görmekteyiz. Tabii Trabzon bölge itibariyle bir tık daha az ailevi Akdeniz ateşi açısından ama az da olsa hastalarımız var.
Kalıtsal bir şey mi oluyor bu hastalık? O şekilde mi ilerliyor?
E, ailevi Akdeniz ateşi tabii daha çok kalıtsal gördüğümüz bir hastalık. Ee, özellikle de aile akraba evliliği olan e, insanlarda daha sık görmekteyiz.
Hmm. Anladım. Şimdi mesela genç işte yirmi, yirmi beş, otuz yaşlarında, otuz yaşına kadarki olan yaşlar için konuşuyorum. Bir ağrısı var, şiddetli bir ağrısı var. Bu kişide de romatizmal bir hastalık bulunuyor. Bunun sebebi hani yaş itibariyle olması için olduğu için konuşuyorum. Kalıtsal bir nedeni mi oluyor çoğunlukla, yoksa yanlış yaptığı bir şeyler oluyor mu?
Şöyle, şimdi genç tanımını tanımlamak lazım. Şimdi en son Dünya Sağlık Örgütü'ne göre yaşlı altmış beş yaş üzeri deniyor.
Hı hı.
Yani altmış beş yaşın artı altı artık genç olarak tanımlanıyor.
Evet.
Genç derken hangi yaş grubu? Burada önemli.
yirmili yaşlar <laughs> diyelim.
Yani yirmili yaşlarda tabii bizim en sık gördüğümüz hastalıklardan biri ankilozan spondilit grubu hastalıklar veya F M F genç, daha genç yaşlarda ortaya çıkmakta ailevi Akdeniz ateşi. Bunlar daha sık görmekteyiz. Daha çok e, hangi bulgularla bize geliyor mesela? Bel kalça ağrısı da gelebiliyor hastalar. Tekrarlayan ateş, karın ağrısı, göğüs ağrısı gibi şikayetlerle gelebiliyor. Veya bazen hasbelkader Hastalarımız başka branşlara gidip kan tahlili yaptırıyorlar.
Hı hı.
Kan tahlilinde e, kandaki iltihabı gösteren C R P dediğimiz bir değer var. Bazı hastalar C P R diye tanımlıyor, bazıları P R C.
Hı hı.
Yani alıştık artık. Onun normal değerin üstünde olması, bazı hastalarda normalde olabiliyor ama genelde yüksek oluyor çoğu hasta grubunda. Yüksekliğini sebat eden hastalarda romatizma hastalıktan şüpheleniyor, şüpheleniyoruz. Ama genelde diğer branşların e, konsültasyonu veya yeşil alan açıp tarafımıza yönlendirmesiyle hastalar bize başvurmakta.
Yani ilk olarak dahiliyeye gidiyor hastalar.
Dahiliye veya fizik tedavi, yani sadece dahiliye değil. Ama ağrısı olan bir hasta düşünün. Sonuçta derman aramakta acile bile gidebiliyor. Yani, yani bizim, bizim toplum en rahat acile ulaşabiliyor haliyle.
Evet, doğru.
E, randevusuz. <laughs> Yani öyle olunca yani bu gittiği hekimin yönlendirmesiyle daha çok hastalar tarafımıza başvurmakta veya bir akrabası veya komşusu iltihaplı romatizma hastası oluyor.
<laughs> Evet.
Hastalar düşünüyor, ya bu şikayetler bende de var, ben de gidebilirim diyor veya hastalık kendisine çıkıyor. Bazı hastalıklar ırsi olduğu için kardeşinde, anne babasında, halasında, kuzen, dayı neyse bir şekilde akrabalarda olabiliyor.
Sabahları yataktan kalkınca el, bel ya da sırt tutuluyorsa bu basit bir ağrı mı yoksa romatizmanın, romatizmanın alarmı mı? Bunun farkını nasıl anlayabilir hasta?
Burada en önemli şey bu şikayetlerin süreyen, yani kronik dediğimiz uzun süreli olması. Yani ağır bir iş yaptınız, tabii ki sabahları yorgun uyanacaksınız veya ağır bir egzersiz yaptınız.
Hı.
Sonrasında birkaç gün bu şikayetleriniz, ağrınız, tutukluğunuz devam edebilir. Veya bu şikayetlerinizden dolayı ağrı kesici alma ihtiyacınız oluyorsa devamlı. Bu durumlarda romatolojiye başvurmakta fayda var. Bu gibi hasta grupları bizim için daha değerli. Bizde daha çok iltihaplı romatizmayı düşündürüyor. Sadece ağrı değil tabii, diğer şikayetler de önemli. Mesela bizim halkımız hep romatizmayı ağrıya bakar gibi düşünüyor ama e, romatoloji bölümü esasında vücuttaki e, multisistemik dediğimiz çoğu sistemleri etkileyen iltihabi romatizma hastalıklara da bakıyor. Örnek verecek olursam akciğer ve böbrekte iltihabı yol açan bazı hastalıklarımız var. Hem akciğeri hem böbreği etkileyebiliyor, etkileyebiliyor. E, halihazırda bu veya başka organları, mesela gözde üveit dediğimiz bir hastalık durum var. Gözün izole iltihabı. Bunları biz ilk başta araştırıyoruz. Başka bir altta yatan romatizma hastalığı var mı diye. E, veya tekrarlayan kronik yara enfeksiyonu olan hastalar var. Bunların altında da tabii öncesinde bu, bu hastalar cildiye, plastik cerrahi, ortopedi gibi branşlara gittikten sonra tarafımıza başvuruyor ama bunlarda da düşünmek gerekiyor. Sadece ağrıya odaklanmamak lazım esasında.
Peki çok, çoğu insanın merak ettiği bir şey var. Havada yağmurluyken sorayım dedim.
Evet.
<laughs> Yağmurlu havalar romatizmayı etkiliyor mu?
Şöyle ya, bu konuda çalışmalar var. Yağmur romatizmayı artırır mı? Yani şimdi yaşadığımız coğrafya malum Trabzon.
Evet.
Nemli bir iklimi var. Ankara veya böyle İç, İç Anadolu'daki illerde tabii kuru hava veya bizim işte en yakın Gümüşhane, Erzurum, Bayburt vesaire var. Kuru havadan gelen hastalar da bunu bana çok söylüyor.
Ya hocam buraya geldik, ağrılarımız arttı. Evet, artabiliyor, doğru. Nemin bir etkisi ve yağmurun bir etkisi var mı? Çalışmalar bu konuda net bir şey söylemiyor şu anda halihazırda son çalışmalar ama e, hastaların şikayetlerinden arttığını duyuyorum ben de. E, net bir ilişkisi olduğunu düşünmüyorum şahsen ama şöyle bir yorum yapabilirim. Yani sonuçta yağmurlu havada insanlar dışarıda gezmiyorlar ve coğrafyamız da malum engebeli bir coğrafya.
Evet.
Yürüyüş yapabileceğimiz alanlar sınırlı.
Hı hı.
Dolayısıyla insanlar yağmurlu havalarda genellikle mobilize olmuyorlar, yani hareket etmiyorlar. Bizim hastalıklarda özellikle ağrı şikayeti hareketle beraber azalıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hareketsiz kalan bir insanın şikayetinin artması gayet beklediğimiz bir durum.
Oraya bağlıyorsunuz yani.
Tabii hareketsizlikle daha çok alakalı.
Evet. Peki hangi belirtileri olan hasta ortopedi değil de ortopediye değil de acilen romatolojiye gitmeli?
Şöyle, sonuçta ağrı nazarında bakacak olursak bizim daha çok inflamatuar ağrı, artralji dediğimiz durum şöyle tanımlanıyor. Hastanın özellikle ağrısının, tutukluğunun gün içinde hareketle beraber azalması. Bu çok önemli. Veya tutukluğunun mesela kireçlemeye en çok, en, en çok karışan durum bu. Uzun sürmesi. Yarım saat, bir saate kadar sürebiliyor sabah tutukluğunun.
Hmm.
Veya ağrı kesici dediğimiz gruptaki ilaçlar, parasetamol yani parol grubu ilaçlar hariç <laughs> veya kas gevşetici ilaçlar hariç diğer ağrı kesiciler aldığı zaman şikayetler azalıyorsa bu bizim için biraz daha yönlendirici olabiliyor.
Ee, geçmeyen yorgunluk ve halsizlik şikayetleri de oluyor mu? Yani bu şikayetleri olan bir hasta da buraya başvurabilir mi?
Şöyle, o dediğiniz romatolojiyle primer ilgili olmasa da geçmeyen yorgunluk, halsizlik romatolojik hastalıkları çok sık eşlik ediyor. Yani hastalıkların daha tanı konulmadan önce geçmeyen yorgunluk, halsizlikli hastalar bu şikayetler ön planda da başvurabiliyorlar. Tabii biz hekim olarak hastayı değerlendirip işte hikayesini alıp muayenesini yapıp tahlillerini tamamladıktan sonra uygun tanıya varabiliyoruz. Ama öncesinde tabii ki ilk basamaktan başlanıp ikinci basamaktaki uzman arkadaşlar değerlendirdikten sonra tarafımıza başvurmasını daha uygun görüyoruz.
Hı.
Çünkü bayağı bir hasta yoğunluğumuz var. Bu sefer gerçek hastalara vaktimiz kalmayabilir.
Peki iltihaplı romatizma sadece eklemleri mi tutar yoksa iç organlara da zarar verir mi?
Ya başta da bahsettim. Yani sadece eklemleri tutmuyor ama genelde başlangıç bulgusu eklemlerle olan hastalıklar çok daha fazla görülüyor. Tabii saçımızdan <laughs> tırnağımıza kadar tüm yeri tutabilir iltihaplı romatizma.
Hmm.
Bu konuda tabii bir romatoloji uzmanı değerlendirmesi çok önemli. Uygun anamnez, fizik muayene, işte tetkiklerle beraber değerlendirmesinde fayda var. Hangi bulgular yapabilir? Biraz önce de bahsettim. Görme kaybı, görmede bulanıklık, yanma, batma, tekrarlayan. Bazı hastalarda özellikle gül hastalığıyla karışan yüzde yanaklarda kırmızı renkli döküntü, elde döküntü, ciltte sertleşme. Özellikle bizim romatolojinin ağır hastalıklarından bir tanesi skleroderma diye bir hastalığımız var. Onda sadece tabii cildi tutmuyor. Diğer organlarda tut- tutabiliyor. Akciğeri, böbreği, işte kalbi tutabiliyor. Bu açıdan değerlendirmeler biz yapıyoruz ama hastaların Bu özellikle sadece ağrı değil, ağrıya eşlik eden diğer bulgular da varsa, tabii bunları kendi kendini dinleyerek değil, bir uzman hekime başvurarak değerlendirmesine fayda var.
Hı hı.
Değerlendirdikten sonra eğer birden çok organ tutulumu olan bir durum varsa muhakkak altta yatan bir romatizmal hastalık var mı diye değerlendirmekte fayda var. Ne yapabilir? Her şeyi yapabilir. Yani isterseniz sayayım tek tek. Saçlarda dökülme yapabilir, ciltte döküntü yapabilir, kanlı balgam, öksürük, nefes darlığı, süreyen öksürük balgam yapabilir. Ee, süreyen yorgunluk, halsizlik yapabilir, başlangıçta görebiliyoruz. Ee, kalple alakalı dedim, akciğerle alakalı dedim. Böbrek, böbrek yetmezliği veya protein kaçağı yapabiliyor bizim bazı hastalıklar. Yine ellerle ayaklarda bazen nöropatik semptomlar eşlik etse de yanma, uyuşma olabiliyor. Yine vücudun sadece yüzde değil, diğer cilt bölgelerinde döküntü yapabiliyor. Bu açıdan değerlendirmekte fayda var. Tabii eklem ağrısı önemli ama bizim için önemli olan eklem ağrısı ne? Özellikle eklemlerde şişlik. Eklem dediğimiz yer vücutta bayağı eklem var. Yani oynar eklemlere biz esasında muayene ediyoruz.
Evet.
İşte elde parmaklar özellikle açıp kapatılması çok önemli. Tutukluk hissi çok önemli. Tabii el dış, el ayak dışında diz, bel, kalça, omurga. E, gençlerden konu açılmıştı başta. Özellikle süreyen, e, hareketle azalan bel ağrısı. Bu çok önemli bir şikayet. Çoğu genç hastamız bunu önemsemiyor. Çünkü tutukluk şikayeti çok uzun sürmeyen hastalarda idare ediyorlar. Çünkü gün içinde şikayetleri azalıyor ama süren süreçte özellikle ileri hastalarda ciddi geri dönüşü olmayan durumlarla karşılaşabiliyoruz. Mesela hastalarda omurga tutulumu olduğu durumunda bazı hastalarda ankiloz dediğimiz kemiklerin birleşmesi haline bağlı ciddi tutukluklar, ciddi yaşam kalitesinde azalma görebiliyoruz.
Hmm.
Bazı hastalar geç başvurabiliyor veya hastaneye başvurmayı sevmiyorlar. Böyle bir durum da var.
Evet. Kötü bir şey çıkar, uğraşırım diye de gitmeyen çok insan var.
Tabii, tabii, tabii. Yani bir de hastaneleri biliyorsunuz çok yoğun, çok kalabalık. Özellikle coğrafyamızda, coğrafyamız insanı beklemeyi de hiç sevmiyor haliyle. Uçaklardan biliyorsunuz hemen ayağa kalkıp valizleri alıyoruz.
<laughs>
<laughs> Yani <laughs> böyle.
Evet, evet. Bekleme. Biz biraz daha iklimle veya coğrafyayla alakalı dediğiniz gibi herkes yaylada her an her istediği yere gittiği için böyle yerlerde bekleyemiyorlar.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle.
Sizin hastalık gruplarınızda yüzde olarak yani bir yüzde verecek olursanız genelde erken mi e, geliyorlar hastalar, erken mi fark ediyorlar yoksa geç mi fark ediliyor?
Şöyle haliyle şu anda romatoloji bölümüm için konuşayım. Ulaşmak için direkt randevu alamıyor hastalarım. Ne şekilde oluyor? Dahiliye ve fizik tedaviden yönlendirmeyle genelde şu anda geliyorlar hastalar. Semptom konusunda yani hastalar tabii kendilerini dinliyorlar. Hangi semptomların olduğunu düşünüyorlar. Bir şekilde yönlendiriliyor hastalar. Geç kalınıyor mu? Geç kalan bir hasta grubu var. Özellikle hastane ulaşımı, ulaşımı kısıtlı olan köyden gelen hastalar için konuşuyorum bunu veya imkanı olmayan insanlar için konuşuyorum.
Hı hı.
Bu gibi hasta gruplarında bazen geç kalma durumu oluyor ama genelde e, erken doktora başvurulabiliyor.
Ama burada tabii erken yönlendirme daha önemli. Yani ilgili branşların tarafımıza erken yönlendirmesi bizim işimizi daha kolaylaştırabiliyor. Gerçek hasta grubu için konuşuyorum. Tabii geçmişte belki fotoğraflarla görmüşsünüzdür. Deformite dediğimiz kalıcı hasar, işte el, ayak gelişen hasta grupları da olmuş. Tabii eskiden şu anda kullandığımız tedavi seçenekleri çok azdı eskiden. Bir bunun etkisi var, bir de doktora ulaşım haliyle kolay değildi.
Evet.
Romatoloji uzmanı şu an Türkiye'de yedi yüz tane var. E, giderek de artıyor sayı. E, hemen her ilde yok. İşte Artvin'de yok, Bayburt'ta yok, Gümüşhane'de yok.
Hı hı.
Şu an bir çevre illerden bildiğim.
Bu çevre iller hep buraya geliyor değil mi?
Tabii haliyle Artvin, Bayburt, Gümüşhane'den Erzurum, Erzincan, Giresun, Samsun, hatta inanmayacaksınız Hakkari'den bile hastam var. Yani bazı şeyler ulaşımla alakalı. Bir de e, ben kendi hastalarımı özellikle biyolojik dediğimiz iğne alan hasta gruplarını randevusuna bakıyorum. Onlara yardımcı oluyorum çünkü bu hasta grubu ilaç tedavi süresini aksattığı durumda hastalığı alevlenebilir ve alevlenirse kontrol etmek çok daha zor hale gelebilir. Bu hasta grubuna ne kadar iş yükümü de art- artırmış olsa da yardımcı oluyorum.
Tam alanınız olmasa da fibromiyalji diye bir hastalık var. Bu da psikolojik olarak biliniyor. Sizin hastalık ağrı şikayetlerinden gelip de fibromiyalji olduğu olarak sonuçlanan hastalarınız oluyor mu? Ve bunun gerçek sebebi sadece psikoloji mi bu hastalığın?
Ya fibromiyalji esasında iltihapsız, altını çiziyorum, iltihapsız kas romatizması olarak tanımlanıyor. Tabii iltihaplı romatizmalara eşlik edebiliyorum çok fazla. Özellikle bizim en sık gördüğümüz romatolojik hastalık gruplarından ankilozan spondilitte çok fazla eşlik ediyor. Yani sonuçta toplumda psikoloji çok çeşitli faktörlerin etkilenebiliyor. Başta ekonomi, işte aile içi ilişkiler vesaire vesaire biliyorsunuz yani.
Hı hı.
Fibromiyaljinin tek sebebi ağrı değil. Diğer psikolojik sebepler olabiliyor. Kronik başka hastalıklara eşlik edebiliyor. Dolayısıyla fibromiyaljiyi sandığımızdan çok daha fazla görüyoruz.
Hı hı.
Romatoloji polikliniklerinde de fazla görüyoruz. Hatta bazı hasta grubuna ben fibromiyalji teşhisi koyup tedavi başladığım da oluyor. İyi de yanıt alıyoruz.
Tedavisi nasıl oluyor peki?
Tedavisi yaşam tarzı değişikliğidir. Yani veya altta yatan bir sebep, yani eşlik eden bir sebep var ise onu kontrol altına aldığınız zaman zaten fibromiyalji de haliyle kontrol altına alıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Örnek vereyim. Bir hasta annesini yeni kaybetmiştir. Buna bağlı şiddetli ağrıları olmuş olabilir. Fibromiyalji teşhisi de alınmış olabilir süreçte. Ama bu kaybın etkilerini azalttığınız zaman haliyle şikayetleri de azalacaktır. Sadece bu değil. Bunun dışında toplumumuz sedanter bir topluma döndü. Yani hazır gıdalar çok tüketiyoruz. Cips, kola tüketmeyen yok gibi veya işte Burger biliyorsunuz.
Evet, evet.
Böyle bir topluma döndük. Giderek obezleşiyoruz. Hareketsizleşiyoruz. Ben hemen özellikle genç hastalarıma hemen hepsine kilo, kilolu ise kilo vermeyi öneriyorum. Sigara içiyorlarsa sigara bırakmayı öneriyorum. Bunun dışında yaşam tarzı değişikliği dediğimiz haftada en az üç gün yarım saat yürüyüş öneriyorum. Ciddi bir e, motivasyon ve sağlıklı yaşam tarzı olduğunu düşünüyorum ve hastaların hakikaten ağrısını azaltıyor. Ha, ekstra ne önerilebilir? Spor önerilebilir ama hasta grubuna baktığımda yaşlı hastalara bunu <laughs> öneremiyorum haliyle. Yani bastonla geliyorlar. Onlara başka egzersizler önerilebilir tabii ama genç hastalara özellikle yürüyüş dışında yapabiliyorlarsa imkan dahilinde yüzmeyi öneriyorum.
Hı hı.
Omurga sağlığı için çok önemli yüzme. Haftada bir yapılmasına fayda var. Tabii profesyonel yüzücüler gibi değil. Yani bu sağlıklı yaşam için. Ve de kilo almamak lazım. Olan kiloyu fazla ise vermek, ekstra kilo almamak. Çünkü alınan her kilo ağrı anlamında şiddetli geri dönüşü olmayan sonuçlara yol açabiliyor. Bu tarafı var. Ha, şimdi gelelim diğer kısma. Bazen hastalarım da bana soruyor. Hocam spor önerir misiniz? Tabii bu her hastaya göre değişir. Genç hasta durumundan emin isem kendisini yormayacak şekilde pilates önerdiğim hastalar da oluyor. Tabii daha çok aletli değil aletsiz öneriyorum ben. Aletli bir tık daha hani yorabilir çünkü akut ağrı döneminde.
Evet.
Pilates dışında kalkıp da diğer işte sporları yapabilirler ama sonuçta tutulan her ekleme yönelik değerlendirmekte fayda var. Dizi ağrıyan bir insana koşu yapmayı önermiyorum <laughs> mesela.
Evet.
Özellikle akut dönemde. Ve eli ağrıyan birine oturup da bu şey topları oluyor bilirsiniz.
Eli çalışmak için.
Çalıştıran. O topları akut dönemde önermiyorum. Ha ama uzun vadede tabii kaslarda erime olabiliyor. Kasları muhakkak güçlendirmekte fayda var. Gelelim son kısma. Egzersiz, işte ilaçlar vesaire vesaire. Diyet çok önemli. Diyete dikkat etmemiz lazım hepimiz.
Tam ondan bahsedecektim. Romatizmal hastalıklarda beslenme etkili mi diye.
Esasında primer değil, sekonder dediğimiz, yani mesela sedef hastalığında obezite sıklığı artmıştır.
Hı.
Sedef hastalığı grubunda sedefe bağlı romatizma da artmıştır. Sedefe bağlı romatizma grubu hastalarda ben şimdi kendi hastalarımı veya daha önceden gördüğüm, tecrübe ettiğim hastaları düşünüyorum. Hakikaten çoğu obez, obez hasta. Yani obezite önemli. Neden? Çünkü ağrının tek sebebi romatizma, iltihap romatizma değil. Kilolu bir insan düşünün. Kilo haliyle nereye biniyor mekanik olarak? Önce kalça, sonra dizler, sonra ayaklar. Dolayısıyla bu yük bir, bir süre sonra buralarda ağrıya yol açacaktır. Diyet, öncelikle sağlıklı diyet. Tabii çoğu hasta şunu da soruyor. Hocam glutensiz beslenelim mi? Bazı çalışmalar var glutensiz beslenmenin iyi olabileceğine dair. Bazı çalışmalarda net bir faydası olmadığını gösterenler var. Bazı çalışmalar nötr olduğunu da gösteren var.
Hı hı.
Ya burada ben hastaya biraz bırakıyorum. Hastanın durumuna bırakıyorum. Sağlıklı beslenme burada önemli olan. Kalkıp da yani tabii ki insanların tercihidir.
Ölçülü ve sağlıklı.
Bir şey diyemem. Destek alabilirler. Besin desteği, omega üç vesaire. Ama burada önemli olan sağlıklı beslenmek. Yani biliyorsunuz çok her şeyin e, Kararındaki şey daha değerlidir. Mesela fazla et tüketiyorsanız gut hastalığı diye bir hastalık var. Yaşları gözüküyor, görülebiliyor. Az, az et tüketirseniz de kaslarınız iyi olmaz.
Hı.
Veya e, balık tüketmek mesela haftada bir bölgemiz itibariyle öneririm. Tabii e, nasıl tüketildiği de önemli. Kalkıp da yağda kızartma olarak tüketirseniz bu tansiyon ve şeker probleminizi de artırabilir. Sağlıklı tüketmek lazım.
Ee, az önce bir soru geldi aklıma. Ha, sedef hastalığından konuştuk.
Evet.
Ee, sizin alanınıza giriyor değil mi sedef hastalığı?
Sedef romatizması. Sedef esasında cildiye alanına girer ama sedefle ilgilenen cildiye hekimleri hastalar şikayette bulundukları vakitte tarafıma yönlendiriyorlar. Sedef romatizmasına, iltihaplı romatizması.
Sedef romatizmasını nasıl ayırt edebilir hasta?
Yani sedef romatizması diğer iltihaplı romatizmalardan bir tık daha farklı. Şöyle çok farklı tutulum şekilleri yapabiliyor.
Hmm.
Hemen hepsiyle benzer ortak bulgular yapabiliyor. Başta bahsettiğim gibi ankilozan spondilit dediğimiz hasta grubu daha çok omurgayı, aksiyel sistem dediğimiz omurgayı bel kalça etkiliyor. Sedef romatizmayı buraya etkileyebilir. Artı periferel eklem dediğimiz omuz, dirsek, el bileği, kalça, diz, ayak bileği, el ve ayak parmaklarını da etkileyebilir. Veya parmaklarda sosis gibi şişlik dediğimiz boydan boya şişlik yapabilir, süreyen bir şişlik yapabilir. Bunu tabi hastalar eklem ağrısı olarak tarifleyebilir ama burada önemli olan bu şikayetlerin bizim inflamatuar eklem ağrısı dediğimiz, yani gün içinde azalan ağrı kesiciye yanıt veren bir eklem ağrısı veya, veya eklemlerde şişlik, kızarıklık, ısı artışı, sabah tutukluğunun eşlik ettiği durumun olması bizim için daha değerli.
Hı hı. Romatoloji hastası tedavi olmak istiyor. Genelde bu hastalığın tedavisi uzun mu sürüyor, kısa mı sürüyor, kesin bir tedavisi oluyor mu? Zorluk derecesi nedir diğer hastalıklara göre? Hastalar bunları da merak ediyor.
Evet, ya şimdi şöyle, her hasta kendine özeldir. <laughs> Bunu, bunu baştan bilelim. Yani herkesin tedavisi farklıdır. Ben bazen e, hastalar içeri giriyor. Hocam bizim romatizma hastalığı diğer, diğerinden daha farklı tedaviler alıyoruz. Ne, neden böyle tedaviler alıyoruz diye soranlar oluyor. Herkesin hastalığı kendine özel. Bunu öncelikle altını çizmek istiyorum. Yani A hastasına verilen tedaviyle B hastasına verilen tedavi kesinlikle çok farklı. Bazı hasta gruplarında aynı olabiliyor ama her hasta kendine özel. Öncelikle bunu bilelim. İltihaplı romatizma kronik, yani uzun süreli bir hastalıktır. Olduğu zaman maalesef geçmiyor. Bazen ataklar halinde seyreden hastalıklar var. Mesela e, iltihaplı romatizmanın bazısı gebelikte, hamilelikte daha sessizleşebiliyor. Bazısı tam tersine gebelikte alevlenebiliyor. E, bu hastadan hastaya tabi illa A, B grubu hastalıkla alakalı değil ama olabiliyor. Biz bunu süreçte görebiliyoruz. Veya hastalığa bağlı hastalar bazen anlatıyorlar. Hocam ben beş yıl önce şu şikayetlerim oldu bilmem ne bilmem ne ama şu an gayet iyiyim diyor. Zaten bu hastalığın doğası gereği böyle. Ataklar halinde seyredebilen bir hastalık. Bazen iyi, bazen kötü, bazen çok kötü, bazen çok iyi olabiliyor ama bunu tabii bir hekim kontrolünde yapmakta fayda var. O yüzden araya giren pandemi bayağı şeyi bozdu <laughs> biliyorsunuz.
Evet.
Hastalar hastaneden biraz uzaklaştı. Bu da normal yatsıyorum ben. Çok şey yapamıyorum çünkü pandemi hakikaten hayatımızı çok etkiledi. Bana geçenlerde mesela bir hasta geldi.
Aynen öyle.
En son iki bin on dokuz yılında gelmiş. Hakikaten hastalığı önemli bir e, romatizma hastalıktı. Böbreklerini etkilemiş romatizmaya bağlı ve altı yıldır hastaneye gelmemiş. Şükür, şükür ki ilerleme olmamış. İşler gayet yolunda.
Çok şükür.
İlaçsız hatta. Yani böyle çok düşük doz ilaçlar alıyordu. İyi gitmiş. Hastalığın doğası gereği diyelim iyi gitmiş. Yani ilaçların e, tabii muhakkak etkisi vardır. Yadsıyamam ama yani böyle hastaneden çok uzaklaşmamak lazım. Takiplerimizi aksatmamamız lazım.
İnsanlar romatizmayı geç fark edenler için konuşuyorum. Neden geç fark eder?
En, en başta söylediğim gibi birincisi hastane fobisi.
Sebepleri ne olabilir?
<laughs> Yani bu çok önemli.
Evet.
İkincisi yan dal polikliniği olduğu için ulaşılabilir olma ihtimali diğer polikliniklere göre bir tık daha az. Sonuçta yönlendirmeyle ve yeşil alanla gelebiliyorlar devlet hastanelerinde. Bunun dışında insanların şikayetlerini, hafif şikayetlerini çok önemsememesi veya sağdan soldan ilaçlar alıp veya yaşam tarzı değişikliğiyle kontrol altına alıyor olabilmesi olabilir. Aklıma gelenler bunlar. <laughs> Evet.
Yine insanların merak ettiği, benim için de şahsen değerli olan bir soruyu soracağım size. İnsanlar, bir doktor olarak soruyorum bunu size. İnsanlar psikolojisini iyileştirerek hastalıklarını iyileştirebilir mi? Yani yüzde bir oranı bile olsa bu başarılabilir mi sizce?
Evet. Böyle bir oran yok. <laughs> Başta bunu, başta bunu söyleyeyim.
<laughs>
Ama e, tabii psikoloji çok önemli. Yani e, hastalığın yönetiminde özellikle bazı semptomları kontrol etmede psikoloji çok önemli. Bize kesinlikle faydası oluyor. Yadsıyamayız. E, ama yüzde yüz mü? Değil. Yani bazı durumlarda immünsüpresif dediğimiz, yani hastalığın bağışıklığını kontrol altına alan ilaçlar kullanıyoruz.
Hı hı.
Kullanmak durumunda kalıyoruz. Bazen bir ay, bazen üç ay, bazen bir yıl, bazen yıllarca. Bununla, bu ilaçlardan en korkulanı baştan söyleyeyim kortizon. Bizim de en sevdiğimiz ilaçlardan biri ama çok etkili bir ilaç haliyle, ama etkili olduğu gibi yan etkisi de olan bir ilaç.
Evet.
Kullanan hastalarımın bir kısmı bırakmayı çok istiyor, bir kısmı bırakmamayı çok istiyor. <laughs> Yani böyle bir tarafı var. Psikoloji önemli kesinlikle, yadsıyamayız ama ilaç uyumu konusunda hastaların bu konuda biraz gayretli olmaları lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Benim sorularım bu kadardı. Sizin başka söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Öncelikle bu organizasyonu yaptığınız için size teşekkür ederim. Haber Trabzon'a teşekkür ediyorum. Yani, yani bu konuda hem Trabzon hem de Trabzon nezdinde çevre halkına, hatta sosyal medyadan sizi takip eden insanlara bir farkındalık oluşturabildiğimizi düşünüyorum.
Her zaman.
Umarım olur.
İnşallah, umarım.
Tabii sorusu olan muhakkak olacaktır. Halihazırda şu anda Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çalışıyorum. Randevu alıp gelebilirler.
Hı hı.
Randevusuz maalesef ayaküstü sorularla bazı şeyleri yanıtlayamıyorum.
Hı hı.
Çünkü herkesin durumu farklı, bilemiyorum çünkü. Çok yoğunum. Ama özellikle iğne alan, biyolojik tedavi dediğim ilaçları alan hasta gruplarına bu hastaların Tedavisi aksadığı durumda hastalıkları alevlenme ihtimali ve alevlendikten sonra kontrol edebilmemiz çok zor olacağından bu hasta gruplarına randevusuz yardımcı oluyorum.
Hı hı.
Takipli hastalarım bunu biliyor. Tabii yine randevulu gelmeye çalışın da. <laughs> Ama çok zorda kaldınız. İşte köydesiniz. Randevu, yaşlı hastalar var. Örnek en son Gümüşhane'nin bir köyünden bir hasta geldi. Ya telefon tuşlu. <laughs> Yani hani tek tek randevu alma yöntemi şeyi arayarak hani M H S birimini.
Randevu alma ihtimali.
Onu da becerir beceremez bilemeyeceğim. Ona yardımcı oldum. Yani bu gibi durumlarda yardımcı oluyorum. Yanlış anlaşılmasın ama e, haliyle çok yoğunum. Bu konuda da insanlardan anlayış bekliyorum.
Teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığınız için, sorularımızı cevapladığınız için.
Rica ederim. Rica ederim. Memnun oldum.
Çok keyifli bir programdı.
Sağ olun.
İnşallah tekrarını da diliyoruz. Ee, belki bu programdan sonra soruları olan e, vatandaşlar olur.
Sağ olun.
Onların da tekrar sorularıyla bir araya geliriz belki. Ee, bugün Haber Anlık programımızda Abdulbaki Gaydan ile birlikteydik. Romatoloji uzman doktoru. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.